Zoboomafoo.
With the Kratt Brothers!
While walking in the woods one day, Chris and Martin saw something strange. A little leaping lemur who liked to bounce and play. They followed their new bouncing friend, not knowing where this adventure would end. The animals were headed just around the bend.
Where are they going?
I don't know.
How do we get there?
Come on, let's go. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. New animal friends to see. Animal Junction's the place to be.
Elephants charging, baboons are leaping, wild dogs running and nobody's sleeping.
Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. At Animal Junction, we're waiting for you.
Zoboomafoo.
Atlayıcılar.
Her şey kontrol edildi. Hazır mısın Martin?
Hazırım Chris. Her şey hazır.
Tamam.
1, 2, 3, atla!
Atla!
Oy!
Açıldılar! Paraşütçülüğü çok seviyorum. Umarım hayvan buluşma noktasına inebiliriz.
Hedefin tam üzerindeyiz Chris.
Aa evet, aşağı baksana.
Oo!
<laughs> Hop!
Ay, <laughs>
Tam isabet.
Hayvan buluşma noktasına atladık.
İyi ki senin üzerine inmedik.
<laughs> Hadi Zabu'yu çağıralım.
<laughs> Tamam. 1,
2,
ve 3.
3.
<laughs> Hadi Zabu'yu çok garip bir şekilde çağıralım.
Zabu!
Zabu!
Zabu, Zabu, Zabu! Sence bizim olduğumuzu anlamış mıdır? Da. Hey Zabu!
Muhtemelen Zabu bizim olduğumuzu biliyordu. O zeki bir maymun.
Zabu bir yaban tavşanı bulmuş. Aa, şunun gidişine bak. Vay vay vay, Zabu aynı yaban tavşanı gibi zıplıyor.
Evet, Zabu ağaçlarda zıplamayı seviyor ve yaban tavşanı da yerde.
Sıçrayan maymunlar ve zıplayan yaban tavşanları. Zabu'nun zıplayan bir dostu var. Zabu sıçramayı ve zıplamayı çok sever.
Aynı zamanda yemeği de çok sever. Ben gidip getireyim. Bakalım bugün Zabu için neyimiz var? Hey Zabu, bak burada ne var? Bunlara bayılacak. Zabu, biraz dev bezelye buldum. Zabu dev bezelyeleri çok sever.
Bak, yaban tavşanı da yiyor.
Affedersiniz. ZOBOOMAFO! Merhaba. Yaban tavşanıyla zıplıyorduk. Vay canına. Evet. Zıplamak ve sıçramak. Hem de yaban tavşanıyla. Harika. Evet. <laughs> Merhaba yaban tavşanı. Hey. Buraya gelirken zıplayan bir hayvan gördüm. Hem de çok zıplıyordu ve zıplıyordu.
Zıplayan bir hayvan. Harika.
Evet.
Ne kadar çok zıpladı?
Çok fazla Chris. Acaba ne olabilir?
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery?
Çok uzun kulakları ve büyük ayakları vardı. Ayakları neredeyse benim kadardı. Uzun kulakları ve bir de kuyruğu vardı.
Who could it be? This animal who I did see.
Gerçekten çok iyi zıplıyordu. Ve ben iyi bir zıplayıcıyı tam gözünden tanırım.
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery?
Uzun kulaklı, büyük kuyruklu bir zıplayıcı. Ne olduğunu biliyor musunuz?
Kocaman ayaklar.
Ve uzun bir kuyruk. Ne olduğunu biliyor musun? Sanırım bu bir kanguru olabilir.
Haklısın. Peki bu kanguru nerede acaba?
Belki de arkamızdadır.
Ha?
Hı?
Nereye gitti?
Oh, işte orada.
Bir kanguru.
Vay canına, o hayvan şu an burada. <laughs>
Hey kanguru, nasılsın?
Vay canına, inanılmaz.
Ve çok da uzun. Benim en yüksek zıplamamdan bile daha uzun.
Kızıl kangurular bütün kangurular arasında en büyük olanlardır. Ve erkek kızıl kangurular o kadar büyüktür ki bazen onlara büyük kızıl denir.
Peki ya dişi kızıl kangurular?
Aslında onlar kızıl sayılmazlar Zap. Genellikle mavimsi gridirler. Dişi kızıl kanguruya mavi uçucu da denir. Çünkü o kadar hızlı zıplar ki uçuyor gibi görünür.
Aa, anlıyorum. Onun kürkü gerçekten de kızıl. Şimdi ona neden büyük... Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Ben iyiyim.
Oo, kabuk sarsıntısı. Ay.
Uh-oh. Hmm. Hmm.
Büyük Kızıl Martin, Büyük Kızıl Martin hakkında ne düşünüyorsunuz? Kızıl Martin, Kızıl Martin, kanguru gibi büyük ve kızıl.
<laughs>
Hey şuna bakın. Kanguruların ayakları ne kadar büyük yaratılmış. Şuraya bakın. Eğer bizim de ayaklarımız böyle yaratılsaydı bu büyüklükte olurdu. Kangurular ayaklarını zıplamak için kullanırlar.
Ama yürümek çok zor olsa gerek. Aa, aa, aa. Ha? Hey! Sanırım kafamda bir kurbağa var. Bu bir su kurbağası.
Wow, ne kadar güzel gözleri var.
Kangurular gözlerinin içine kum ve toz girmesini engelleyen uzun kirpiklerle yaratılmışlardır. Çünkü kangurular Avustralya'nın çöllerinde yaşarlar ve oralar oldukça tozludur. Bu yüzden kirpikleri toz girmemesi için böyle uzun yaratılmıştır.
Çocuklar şuna bakın. Ne kuyruk ama değil mi?
Evet, kanguruların kuyrukları kastan oluşur.
Kuyruğu o kadar güçlü yaratılmıştır ki başka bir kanguruyla kavga ederken onun üzerine oturur.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet, erkek kangurular dişilerle kavga ederler.
No.
Ama kanguruların kuyruklarının asıl özellikleri onları fazladan bir bacak olarak kullanmalarıdır. Kangurular bacaklarını arkaya koyarak kuyruklarının üzerinde dinlenirler. Düşünebiliyor musunuz?
Vay canına, görebiliyorum. Ve kangurunun kuyruğu... İnanamıyorum, neredeyse benimki kadar. Oo.
Evet.
Eminim bir kanguru 10 zabunun zıplayacağı yüksekliğe zıplayabiliyordur. Bu mükemmel.
Evet, haklısın. Aslında 6 metre yüksekliğe zıplayabilirler ki bu 10 tane zabunun üzerinden atlamak gibi bir şeydir.
Hey bir dakika durun. Hey. Hey çocuklar. Onu ormanda gördüğün zaman gerçekten çok zıplıyordu. Ama şimdi hiç zıplamıyor bu.
Evet, buraya geldiğinden beri hiç zıplamadı.
Nasıl olur?
Sanırım bunu anlayabilirim. Ne yapacağımı biliyorum. Düşün, düşün, düşün. Kanguru. Bir kanguru neden zıplamaz? Bunu çözebileceğimi biliyorum. Evet, yapabilirim. Düşün, düşün, düşün. Kitaplarımdan birinde zıplamayan kanguru ile ilgili bir şey mutlaka olmalı. Evet. Aa, düşün, düşün, düşün. Buralarda bir yerde olmalı. Ah, aa, yaşasın, buldum.
Ha, ne oldu, ne?
Buldum.
Ne buldun, ne buldun, ne buldun, ne buldun, ne buldun?
Kangurunun neden zıplamadığının cevabını buldum. Büyük kızıl zıplayamayacak kadar yorgun. Çok uzun bir yoldan geliyor olmalı. Kangurular yiyecek ve su bulmak için çok uzun yolculuklara çıkarlar. Ve bulabilmek için 483 kilometre gittikleri biliniyor.
İnanmıyorum, bu çok zıplama demektir. Düşünmesi bile yoruyor.
<laughs> Şimdi kangurunun neden dinlenmeye ihtiyacı olduğunu anlayabiliyorum.
Bir keresinde Zabulent'te ben de dinlenmek istemiştim.
Sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, sıçradım, sıçradım. Sonra yorulmaya başladım. Dinlenmek istedim. Sonra Silimenta geldi. Ve benimle oyun oynamak istedi.
Hadi oynayalım Zabu. Hadi benimle oyun oyna. Evet.
Böylece Silimenta ile oynadım ve yavru Zoboomafoo da onunla kuyruğunu yakalamacı oynamamı istedi. Evet, işte bu kadar. Hop, hop.
Hadi Zabu, beni yakala, beni yakala.
Zıpladım. Hop. Hop, şimdi yakaladım, şimdi yakaladım işte.
<laughs> Bakalım tutunabilecek misin?
Tutundum, evet. Hop, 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 hop. Sonra havalandım ve bir meyve yığınının üzerine düştüm. Yeşil köpek yavrusu da oradaydı. O da oynamak istedi.
Selam.
Merhaba yeşil köpek yavrusu.
Selam Zabu. Zabu hadi birbirimize meyve atalım.
Tamam. Hadi bakalım. Böylece ona attım. O da bana geri attı ama bütün o zaman boyunca oynamak beni çok ama çok yormuştu. Aynı büyük kızıl gibi. Böylece oturup uykuya daldım. İşte bu kadar. O yüzden büyük kızıl enerjisini toplamakta yardım edelim. Böylece yolculuğuna devam edebilsin.
İyi fikir Zap. Belki de karnı açtır. Ne düşünüyorsunuz?
Aç ve susamış olabilir.
Bunu bir daha söyleyebilirsin.
Aç ve susamış olabilir. Onu ben beslerim.
<laughs>
Onu ben beslerim. Peki hangisiyle beslerim? Evet. Acaba şimdi bu mu? Yok yok yok. Bu kurbağa. Evet, olmaz. Bu nedir? Bu da kuyruklu kedi. <laughs> Peki ikisine ne demeli? Hayır, onlar Chris'le Martin. Bence bu olmalı. Kanguru. Neden hiçbir şey olmadı? Merhaba. Çimen diyoruz. Biz çimen istedik. Hey merhaba. Çimen. Hey Chris, Martin. Yemek makinesi yine bozuldu. Çimen gelmiyor. Çimen gelsin. Oh oh oh. Oh. Ah. Ah. Ah, hadi tamir oldu. Şimdi yiyebilirsin.
Hadi hepimiz yiyelim.
Ben düğmelere basarım. Hopedik.
Spagetti.
Hopedik.
Pizza.
Yoksa bu meyveli pizza mı? <laughs>
Chris, o elinde tuttuğun garip sopa da ne?
O bir sopa değil Zap. Bir çatal.
Evet evet çatal. Hı?
Bununla yemek yersin.
Öyle mi? Deneyebilir miyim?
Tabii.
Bu şeyle yemeye çalışacağım. Evet. Ah, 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 çatal. Ne kadar komik bir sopa. Ah, çatal. Ah, ah.
Yemeğimi bir elmayla bitireceğim.
Kanguru da öyle. Bu sana enerji verecektir.
Kangurunun enerjisini toparlamaya ihtiyacı var. O yüzden biraz yemek ve dinlenme iyi gelecek. Böylece yolculuğuna devam edebilir.
Chris, Martin bakın. Büyük kızıl kayayı yalıyor. Bunu neden yapıyor?
O kayalarda kanguruya yolculuğu için enerji verecek ve kaslarını güçlendirecek tuz ve mineraller var.
Kangurular mineralleri kayalardan alırlar ve çocuklar da ailelerinin verdikleri vitamin haplarından alır.
Vitaminlerini ye büyük kızıl. Onlar seni güçlendirecek.
Büyük Kızıl şimdi de enerjisini geri kazanmak için su içiyor.
Evet, haklıymışım. Aç ve susuz olduğu konusunda haklıymışım.
Gerçekten susamış.
Su senin için çok yararlı. Ben çok severim.
Hah, sanırım işe yarayacak. Wow. Vay canına.
Büyük kızıl enerjisini topladı. <laughs>
Evet, Büyük Kızıl geri döndü. Büyük Kızıl geri döndü. <laughs>
Büyük kızıl enerjisini yeniden topladı. Şimdi uzun yolculuğuna devam edebilir. Hı? Buna inanamıyorum. Vah, zıplıyor, zıplıyor.
Hadi onunla zıplayalım.
Hadi.
Hadi millet, kanguru gibi zıplayalım.
Ayaklarınızı birlikte tutun.
Yapabilirsiniz.
Kendimi kanguru gibi hissediyorum.
I feel different, not the same. This kind of feeling I can't explain. There's only one thing that I can do. I feel kangarooish. How about you, kangarooish? Feeling kangarooish. Kanga, kanga, kangarooish. I'm a giant red jumper. I'm a kangaroo. Kangarooish.
Yorulmasına şaşmamalı. Ben bittim.
Hey çocuklar, gitmeye hazır.
Devam etmesi gereken uzun bir yolu var.
Görüşürüz büyük kızıl. Sonra yeniden zıplayalım.
İyi zıplamalar.
İyi zıplamalar.
Hey çocuklar, yavru bir kanguru. Bakın, kangurular yavrularını unuttular burada.
O yavru bir kanguru değil. O bir valabi.
Vallahi mi vallahi bi? Aa harika. Ben de vallahi olmak istiyorum.
Vallabiler kangurularla aynı aileden gelen hayvanlardır.
Kangurular gibi Avustralya'da yaşarlar. Ve aynı şeyleri yerler. Ama valabiler kangurulardan daha küçüktür.
Bak, arkadaki bir valabi ve öndeki de bir kanguru.
Aa, şimdi anladım. Vallahi.
Bu vallabi hala bir yavru ama büyüdüğü zaman daha uzun olacak.
Peki sence ne kadar uzun olacak bu?
Bir bakalım sen ne kadar uzunluktasın? Evet, bu uzunlukta. Tamamen büyüdüğünde ise bu uzunlukta olacak. Ve bu senden daha uzun Zap. Bir gün onun kesesinde bir yavruyla görebilirsin. Yavru valabiler aynı kangurular gibi annelerinin keselerinde büyürler.
Kese cebe benzer bir şeydir.
Peki sonsuza dek orada mı kalır?
Yavru bir kanguru orada çok uzun süre kalabilir. Ama bir süre sonra gittikçe büyümeye başlar ve keseden taşar. Diğer yavru kangurularla oynamaya başlar.
Aa, evet.
Bak.
Benim diğer yavru maymunlarla oynamam gibi bir şey bu.
Bu doğru Zap. Ama biliyor musun? Yavru bir kanguru 8 aylık ve kendi başına idare edebilecek duruma gelene kadar annesinin kesesine geri döner.
Hey, şuna bakın. Valabi uyumak için bir kese buldu. Ve işte harika bir uçucu geliyor.
Bir doğan geliyor.
Ördek!
Ay!
Vay, çok yakından geçti.
Wow. Aa.
Yapışkan ayak alaca doğan burada.
Ve Jackie'den bir mesaj getirmiş.
Bahçemi düzenliyorum. Buna geçen bahar başlamıştım. Ama bunu havuçları sevdiğim için mi yaptığımı düşünüyorsunuz? Hiç sanmıyorum. Bunu sebzeleri tanıdığım herkesten çok daha fazla seven dostlarım için yaptım. Bu bahçe benim için değil. Burası benim tavşanlarım Hip ve Hop için. Vahşi tavşanlar da Hip ve Hop'un bahçesini ziyaret edebilirler. Sanırım sadece tavşanlar için bir bahçe yapmak harika bir şey. Tavşanlar sebzeleri çok seviyorlar ve sebze bahçesi çok kolay bir şey. Sonra görüşürüz.
Jackie bir harika.
Vay canına. Yapışkan ayağa bakın. Zıplıyor. Buna inanabiliyor musunuz? Ha. Sanırım bir fikrim var. Chris, Martin, gidip daha çok zıplayan hayvan bulmalısınız ha?
Dolaba!
Dolaba!
They're going to the closet. They're going on a trip. They're going to the closet to grab their stuff and split.
Wow. Hey.
Hı?
Güzel görünüyor.
Oh, hayır. Aa, ay, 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 oh, ay, oh.
Aa!
They're going on a cool adventure and they don't know what's in store. They're coming from the closet and they're headed out the door.
Hey. Dışarıda dikkatli olun.
Tamam Zap.
Sonra görüşürüz.
Güle güle. Hadi biraz zıplayalım. Önce ben.
Evet, oldukça iyisin, zıpla.
Bu taraftan Martin.
Tam arkandayım Chris.
Daha çok zıplayan hayvan bulmak için gidiyoruz.
Chris, işte bir atmaca.
Aa, harika. Aa, hayır. Aa, olamaz. Atla!
Olamaz. Oh.
Aa, aa.
Oh. Bu. Bisikletlerimizle göletin üzerinden atlayamayız.
<laughs> Biliyorum. Ama bu gölet bir sürü zıplayan hayvanla dolu. <laughs> Hadi.
Tamam. Kurbağalar.
Kurbağalar harika zıplayıcılardır. Zıplamak tehlikeden kaçmak için harika bir yoldur. Bir düşman geldiğinde kurbağayı yakalamaya çalışır.
Ben düşmanım.
O da zıplar.
Hop.
Tabii suyun içine. Ama çok dikkatli olması gerekir çünkü kıyıdan çok uzağa zıplarsa bir balık onu yemeye çalışacaktır.
Ben balığım.
Kıyıya! Bu sayede büyük bir balık onu yiyemez ve düşmanını da uzaklaştırmış olur.
Kurbağa olmak çok zor bir şey. O yüzden onlara iyi davranın. Bir kurbağayı tuttuğunuz zaman onu böyle tutun.
Onu böyle tutmayın.
Onu bu şekilde tutun. Böylece atladığı zaman çok uzağa düşmez, tamam mı?
Biliyor musunuz, bu göletteki en iyi zıplayıcılar kurbağalar olabilir. Hadi kardeşim, kurbağalar gibi zıplayalım.
Hop.
Hoppa!
Oh.
Vay canına. Alabalığın nasıl zıpladığını gördün mü? Sineği yakalamak için sudan dışarı sıçradı.
Bazen alabalıklar yemleri için zıplar. Sinek suyun üzerine gelir ve pat! Alabalık onu yakalar.
Alabalıklar göletteki en iyi zıplayıcılar olabilir.
Bilemiyorum Chris, alabalıklar yükseğe zıplar ama kurbağalar çok daha yükseğe zıplar.
O zaman önce alabalık, sonra da kurbağa gibi zıplayalım ve bakalım hangisi daha iyi zıplayıcı.
Pekala, hadi zıplayan hayvanlar, balık gibi zıplayın. Hadi alabalıklar.
Kurbağa gibi zıplayalım.
Tamam, hop.
Hoppa!
Hadi kurbağa, hadi kurbağa.
Evet, Kurbağalar, ikisi de harika zıplayıcılar.
Ve alabalık. İkisi de harika zıplayıcılar.
Kurbağalar düşmanlarından kaçmak için çok uzağa zıplar.
Alabalıklar da böcek yakalamak için çok yükseğe zıplar.
Ve Krat kardeşler de hayvan buluşma noktasına dönmek için bisikletlerine atlarlar.
Pekala, gidiyoruz.
Hey Martin, Zabo o zıplayıcılarla tanışmak isteyecektir.
Evet, ben de sıçrayan maymunun ne yaptığını çok merak ediyorum doğrusu.
Hey, hey.
Zabu'nun yanında biri mi var?
Yavaş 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 yavaş. Hadi bakalım.
Ne olduğunu öğrenmek ister misiniz?
Bunu yakala şimdi.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi.
Ah, buna inanamıyorum.
Hey. Hadi bakalım yakala bunu. Evet, harika zıplayıcı. Yakala yakala yakala.
Vay, bu çabuk dönebilen bir zıplayıcı.
Evet, tamamen yatay durumda olsa bile zıplayabiliyor.
Bu bir karakal.
Hey, evet çocuklar şuna bakın. Zıplayıcı şunu yakala. Hadi bakalım zıpla. Zıpla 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 yakala.
Bu harika bir isim Zap. Çünkü karakallar o kadar yükseğe zıplar ki uçan bir kuşu bile yakalayabilirler.
Evet, o kedi ailesinin en iyi zıplayıcılarındandır.
Aynı benim maymun ailesinin en iyi zıplayıcısı olduğum gibi. Hop. Hop hop hop.
Ve bu aynı Krat ailesindeki zıplayıcı olmam gibi.
Benim en iyi...
<laughs>
En iyi ben zıplarım.
Hayır ben.
Hayır ben zıplarım.
Hayır, en iyi benim.
Hayır ben.
En iyi ben zıplarım. Ben.
Ben.
Hayır ben.
Aa, ay.
En iyiyim.
Hop hop hop.
Hayır en iyi benim.
Aha, acaba sonra
Benim.
Hayır benim.
Hayır benim.
neler olacak merak ediyorum.
Benim.
Ben.
Oo!
Oo!
Ah! Ah!
Oo.
Oo. Hey, zıplayıcıyı gördünüz mü?
Ay. <laughs>
Krat kardeşler çok iyi iniş yaptılar. Vıjt diye.
<laughs> Çok teşekkürler Zap.
<laughs> Zıplayıcıdan zıplamayı öğrenmeleri gerekiyor. <laughs>
Hey Chris, o oyuncağı getirsene, oynamak istiyor.
Al bakalım zıplayıcı.
Hop.
<laughs>
Karakal'ın en iyi hareketlerini görüyorsunuz.
O hızlı ellerle karakal istediği her şeyi yakalayabilir.
Karakal ikimizden çok daha iyi zıplıyor.
Ama çocuklar vallabileri yakalayamıyor.
Peki Zabu, Karakal Valabi'ye ne yapacak?
Oynayacak.
Sadece hayvan buluşma noktasında.
Evet, hayvan buluşma noktasında kimse bir şey yakalayamaz. Ama hasta olabilir. Hasta. Hapşı!
Ne hapşırık ama.
Bu bana Zabulent'te zıpladığım bir zamanı hatırlattı. Evet, ben yine günlerden bir gün zıplayıp duruyordum. Zıpladım, zıpladım, zıpladım. Ve o kadar iyi vakit geçiriyordum ki herkesin benimle birlikte zıplamasını istedim. Merhaba Gobble dedim, merhaba Nogendril, merhaba.
Merhaba Zabu.
Hadi hep beraber
Ha, merhaba Zabu.
Aa, zıplamak.
zıplayalım mı?
Ben çok iyi zıplarım.
Çocuklar, çocuklar beni dinleyin. Hadi hep beraber zıplayalım.
Ha, ben çok iyi zıplarım. Bir süre havada kalabilirim ve yakalayabilirim de. Bak. Ha, hoppa.
Ha, ben de zıplamayı severim. Şunu seyredin bakalım.
Nogendril zıpladı ama bir daha geri gelmedi.
Beni indirin, beni indirin. Ağaca takıldım. Ay, ağaca takıldım.
Geliyorum Nogi.
Ah.
Ha, sorun değil.
Teşekkürler.
Neden üzerime çıkmıyorsunuz? Böylece hep beraber zıplayabiliriz ha?
Ve biz de aynen öyle yaptık ve üstüne çıktık. Hop hop.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Hey, biraz tutunalım.
Harika
İşte bu kadar.
Hey bakın, Karakal ve Valabi birlikte zıplıyorlar.
Güle güle.
Bugün en çok neyi sevdim biliyor musunuz? Her hayvan kendi tarzında zıplıyor. Hop!
Ben en çok karakalla zıplamayı sevdim. Yukarı aşağı sallan ve dön.
Ben de kanguru gibi zıplamayı sevdim. İki ayağımızı tutup hoppa.
Ben en çok kurbağalar gibi havaya zıplamayı sevdim.
Zıplamayı sevdik.
Böyle.
This animal is a friend of mine. From the tip of his nose to his funny behind. All the friends we met today are special in their own way. We've all got different names, but we're really all the same. Thanks for dropping by, we're glad you came. These animals are friends of mine. They jump and swim, crawl, fly and climb. One more thing we have to say.
Bir hayvanı dost Hey!
edinin. Hoşçakalın Kraft kardeşler.
Sonra görüşürüz Zabu.
Güle güle Zap. Hey, kiminle zıplamayı unuttuk biliyor musun?
Kiminle?
Zabu'yla.
Sıçrayan maymunla. Öyleyse hemen zıplayalım.
Evet. Sağ ol Martin.
İyi zıplamalar.
İyi zıplamalar.
Merhaba, benim adım Taylor ve bu da benim köpeğim Farley.